Ruhi Çenet kardeşimiz ne yapmaya çalışıyor? Dedik be kardeşim, Türkçe içerik üretmek bin dokuz yüz doksanlarda kaldı.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet.
Hallo allerseits, ich bin's, Ruhi Çenet.
Salve a tutti, sono Ruhi Çenet.
Olá a todos, eu sou Ruhi Çenet.
Bonjour à tous, ici Ruhi Çenet.
Hello everyone, Ruhi Çenet here.
Yabancı içerik üretin dedik ama sakalımız da var. Sözümüz dinlenmiyor. Niye dinlenmiyor? Biz bu YouTube işini haftada bir hobi olsun diye hayatımıza gelişmeleri aktarmak suretiyle küçük bir kanalda gerçekleştiriyoruz. üç yüz bin abonemiz var. Ama Ruhi Çenet'in beş milyon altı milyon abonesi var. Beni dinlemiyorsanız onu dinleyin. Hani bu olay şey gibi. Spor salonuna gidersin, ağırlık çalışıyorsun işte, basarsın basarsın basarsın, biri gelir o hareket yanlış yapıyorsun der. Adama şöyle bir bakarsın, adamın kolu otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz santim. Eh, bak dalgana dersin. Ama biri gelir kolu elli beş santim, o hareketi yanlış yapıyorsun birader der. O zaman dersin ki ha, bu adam bir şeyler biliyor. Benim bir şeyler bilmediğimi düşünüyorsanız Ruhi Çenet'i takip edin. Adamın neler yaptığını izleyin. Dostlarım, sosyal medya okuldan daha önemlidir serimizde. Sosyal medya büyüktür okuldan. Bas bas bağırdım. Gerekirse kafanızın almadığı, önem vermediğiniz derslerde yatın uyuyun. Enerjinizi ona harcamayın. Beyninizi onunla doldurmayın. Yabancı içerik üretmeyi öğrenin diye. Çünkü <laughs> üniversite diploması bin dokuz yüz doksanlarda kaldı. Şimdi Ruhi ne yapıyor? Arkadaşlar, Ruhi Çenet biliyorsunuz en eski YouTuber'lardan. Şu anda bilmem kaç milyon abonesi var. Ve fark ettiyseniz şurada gösteriyorum. Türkçe içerik üretmeyi bırakmış gibi bir şey. Yani bırakmamış da Türkçe artık çok sallamıyor diyeyim. Bunun sebebi muhtemelen o önceden biliyordur da ya geç kalmıştır yabancı içerik üretmeye ya da bir türlü fırsat bulamamıştır diyeyim kendi Türk kanalını öne çıkarmaktan. Neden? Çünkü yabancı içerikteki parayı gördü. Dostlarım, YouTube'dan para C P M üzerinden kazanılır. Bunun Türkçesi tıklama başına maliyet ya da bin gösterim başına maliyet diye geçer. Videonuz bin izlendiğinde size verilen para önemlidir. Yani bunu şöyle düşünün. Diyorsunuz ya abi ben Türkiye'deyim, ee, ben bir saat çalışıyorum bana veriyorlar bir buçuk dolar. Afrika'da bir saat çalışıyorsun sana veriyorlar atıyorum on beş sent. Amerika'da bir saat çalışıyorsun sana veriyorlar on beş dolar. Değil mi? E babacım, internet denen bir şey var. Taş çağında yaşamıyoruz. Artık sen Türkiye'de de olsan Amerika'da gibi çalışabilirsin. Amerika'daki bir firmaya çalışırsın. Amerika'daki bir firmaya hizmet verebilirsin. İyi İngilizce biliyorsan Amerikalı bir firma seni remote olarak uzaktan işe alır. Değil mi? YouTube'da işte bunu sağlıyor size. Ama birçok kardeşimiz kafası karışıyor. Ben bunu söyleyince ya kafası karıştığından ya da işin çakallığı aklına geldiğinden bana hep şu soru soruluyor. Bak bu soruyu bir kere cevaplayayım. Abi efendim ben şimdi Amerika'da içerik üretmek istemiyorum. İngilizce içerik üretmek istemiyorum. Türkçe üreteceğim. Ee, ama benim konumumu Amerika yapsam ya da Gmail hesabını Amerika'dan açsam, Amerikalı bir telefon numarası bulsam, Amerika'dan yüklesem her şeyi. Acaba Amerikalı gibi para kazanabilir miyim? Kazanamaz. Hatta şunu söyleyeyim. Videolarını Amerika'da yaşayan ve İngilizce bilmeyen, her işini Türkçe yapan Türkler izlese bile para kazanamazsın. Yani kazanamazsın derken Türk YouTuber gibi kazanırsın. Bin izlenmeye bir dolar. Arkadaşlar bizim ödememiz bu. Kimin ne kadar para kazandığını öğrenmek istiyorsanız bakın. Bin izlenmeye bir dolar. Aşağı iner, yukarı çıkar, o ayrı. YouTube kanalları Genelde abonesinin yüzde onu kadar izlenir. Bakın genelde. İstisnalar kaideyi bozmaz. Benim üç yüz bin abonem var. Benim videolarım otuz bin civarı izleniyor. Çok önemsersem, çok ciddiye alırsam, çok iyi reklam yaparsam bir videom yüz bin izlenebilir. Hiç umursamazsam belki yirmi bine, on beş bine düşer. Ama ortalama otuz bin izleniyorum ben. bir milyon abonesi olan adam da ortalama yüz bin izleniyor. Gidin istediğiniz YouTuber'a bakın ama bazı YouTuber'lar var tam YouTube içeriği üretiyor. Videoları çok önerilenleri çıkıyor. Onların abonesi iki milyon, üç milyon olsa da videoları bazen yüzde otuz yani bir milyon kadar izlenebiliyor. Şimdi dostlarım ben size diyorum ki Ruhi Çenet'in yaptığını yapın. Adam bir içerik bulmuş. Aynı içeriği, bakın aynı içerik ya. Bu aynı içerik, kanalların hepsinde aynı içerik var. Aynı içeriği farklı farklı dillerde farklı farklı kanallara yüklemiş. Bunlardan İngilizcesinin C P M'i yüksektir. Fransızcasının C P M'i yüksektir. İspanyolcanın düşük. Onun düşük olma sebebini söyleyeyim. İspanyolca normalde C P M yüksek olur ama İspanyolca içerikleri Güney Amerika'dan da izledikleri için, yani fakir ülkeler, oradaki fakir ülkelerden izledikleri için onların bin gösterim başına mal, yani bin izlenmeye aldığınız para da yine düşük İspanyolca'da. Bilmiyorum tam. Ben İspanyolca kanal yaptığım zamanlar sene iki bin on dörttü, on üçtü yani unuttum ama siz açıp deneyebilirsiniz veya İspanyolca kanal yapan kanallara bakın kaç para kazanıyorlar falan filan. İspanyolca bulan, izleyen biri istiyorsanız bir ara bunun incelemesini yaparız. Ulan ben bu gör, şurada görmüş olduğunuz şey var ya, e, Ruhi Çenet'in kanalı. Ben bunu gördüm. Lan dedim tamam İngilizce eyvallah. İngilizce biz de konuşuyoruz. Hadi bir dil daha belki biliyordur falan. Lan dedim bu adam bu kadar dili ne ara öğrendi? Helal olsun dedim içimden. Bir girdim meğersem seslendirme yapıyormuş. Ya abicim ben size seslendirmeyi söylemedim mi? Demedim mi ben size seslendirmeyi? Dil öğrenmek bin dokuz yüz doksanlarda kaldı demedim mi? Şaka şaka. Ama gerçekten seslendirmeyi ben size göstermedim dostlarım. Ne dedim ben? Dedim ki dostlar gidin bir kanal yapın. Eğer ki o dili bilmiyorsanız o dili seslendiren birilerini bulun. Türkiye'de veya Fiverr'dan şuradan buradan falan. Videolarınızı seslendirin. Örnek veriyorum. Amerika'ya düşmüş altı büyük uzay taşı falan gibi video çektiniz. İngilizce yok. Nasıl yapacaksın? Ben mesela yapamam onu. İngilizcem olduğu halde. Uzay taşı ne demek bilmiyorum. İşte uzayla ilgili terimleri bilmiyorum. Ne yapacaksın? Sen context hazırlayacaksın. İngilizcesi iyi olan birine vereceksin. Hatta mümkünse native speaker olmak zorunda. Çünkü aksan sıkıntıları oluyor. What's your purpose of visit oluyor yani, anladın mı? Adam seslendirmeyi yapacak. Sen videoyu yapacaksın. Bunları birleştireceksin. Yabancı içerik olarak YouTube'a atacaksın. Ordular. İlk hedefiniz İngilizce içerik. Bakın İngilizce konuşup da fakir olan ülke sayısı az. Bir kere üç yüz dört yüz milyon Amerika'da var. Kanada nüfus kaç milyon? Kanada var yukarıda. Orada İngiltere var. Bunlar bir kere zaten C P M böyle yukarı doğru çekiyorlar, tamam mı? Yukarı doğru çekiyorlar. İngilizce konuşan bazı işte sömürge Afrika ülkeleri, Jamaika, Amerika falan aşağı doğru çekiyor olabilir ama bayrak sağlamda. İspanyolca'da nasıl? İspanyolca'da İspanya e, belki altmış yetmiş milyon bilmiyorum nüfusuyla kırk milyon belki çekiyor yukarı Ama Güney Amerika böyle çekiyor aşağı C P M'i. Komple aşağı çekiyor. Yani sen İspanya'dan videon izlense bin izlenme başına belki örnek veriyorum iki euro, üç euro kazanacaksın. Güney Amerika'daki adamlar peso ile çalıştığı için onlar bin izlenme başına işte otuz peso, kırk peso böyle aşağı çekiyor euroyu. O yüzden ilk hedefiniz İngilizce. Şimdi ben söyledim. Ben söylediğim için yapan ve para kazanan bakın binlerce artık binlerce YouTube kanalı oldu. Düzenli olarak gelir elde eden binlerce diyemem ama kesin yüzün üzerinde kanal vardır. Bu videonun altına, sonuçta bu sosyal medya okul serisi gibi bir seri olduğu için bu videonun altına tekrardan YouTube kanallarınızdan yorum yapın. Ben bu kanaldayım, içerik üretiyorum. Arkadaşlar beğenin, yorum yapın, işte bin aboneyi geçelim, dört bin izlenmeyi geçelim, para kazanmaya açılsın tarzı birbirinizle paslaşın. Paslaşanların sayısına bakın. Bir o kadar da ürettiği içeriği paylaşmak istemeyen, paslaşmayan dostlarımız da olacak. Yani çünkü adam çok güzel bir niş buldu diyelim ki, orada içerik üretiyor, iyi izleniyor. Adam derse ki ben buradayım, belki hurra herkes oraya dalacak. Piç olacak. Ben hatırlıyorum G T Para'da millet diyordu işte iki bin on üçlerde falan. Ben para kazanamıyorum, bana para gelmiyor, şöyle böyle siz paraları nereden kazanıyorsunuz falan. Adam bir Allah böyle kazanıyorum dedi. Bir tane kategori gösterdi. Aylık bin dolar kazanıyor. Yemin ediyorum var ya, gösterir göstermez herkes adamın videolarını indirip yükleyenler oldu ya. O yüzden kimisi paylaşmak istemiyor. Ba- ama bana özelden yazıyorlar, mail atıyorlar. Bazen Instagram'da görüyorum, abi şu içeriği ürettim sayende şu kadar kazanıyorum, abi bu içeriği ürettim falan. Özellikle neyse kategoriyi vermeyeyim. Çocukları patlatmayalım şimdi. Bir kategori özellikle çok para kazandırıyor arkadaşlar. İleride YouTube'dan yüzünüzü göstermeden içerik üreterek para kazanma videolarına devam edeceğiz. Ama lütfen bu videonun amacı şu. Beni dinlemiyorsanız, benim sakalım var ama sözüm geçmiyorsa şu beş milyonluk adamı görün. Adam Türkçe içerik üretmeyi neredeyse bıraktı. Komple İngilizce, Fransızca, İspanyolca odaklandı. Çünkü yabancı içerik üretmek zorundasınız. Tekrar söylüyorum. dört yılınızı siktiri boktan bir şehirde, siktiri boktan bir bölümde, siktiri boktan hocalarla, siktiri boktan derslerle geçirip diplomayı alıp finalde aa ben ne oldum diyeceğinize dört yıl yabancı YouTube kanalına yabancı içerik üretin. Emin olun dört yılın sonunda size maddi olarak çok daha fazla getirisi olacaktır. Tabii ki manevi olarak her zaman söylüyorum. Şehir dışına çıkın, üniversitede okuyun, ortamınızda kurun, özel bir kişi de olun, kendi faturanızı ödeyin. Sözlerimi çarpıtmayın lütfen, lütfen. Sonra şey geliyor Twitter'dan. Abi sen dinledik kardeşimi okuldan aldık, şimdi sanayide çalışıyor falan. <laughs> Gerçi sanayide çalışanlar da okulda okul okuyanlarına çok para yapıyor ya, neyse oralara girmeyelim. Tehlikeli toplar sonra bizi eğitim düşmanı ilan ediyorlar. Dostlar videonun sonuna geldik. Bundan sonra içerik üretenlerle ilgili ne video gelsin yorumlara yazın. Ben de çekeyim. Görüşmek üzere. İngilizce içerik üreterek mücadeleye devam.